Hazreti Peygamber zamanında tasavvuf var mıydı? Yoktu. Hazreti Peygamber zamanında mezhep de yoktu. Hazreti Peygamber zamanında hadis de yoktu. Tefsir de yoktu. Bir sürü şey yoktu. Çünkü hepsini din diye zaten ortak bir şekilde vaaz eden bir peygamber vardı. Yani yeni bir dini tebliğ eden. Bunların bilim dalı haline gelmesi sonraki yüzyıllarda oluşuyor.
Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, değerli erkamtv izleyicileri, yeni bir Kültürden İrfana programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Cenab-ı Allah'ın rahmeti, bereketi, izzeti, ikramı hepimizin, hepinizin üzerine olsun. Kıymetli dostlar, kültürümüzde yer alan çok önemli kavramlara değinmeye devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi kıymetli Abdurrahman Topbaş Bey huzurlarımızda kültürümüzde, dimağımızda büyük öneme sahip kavramlardan bir tanesi olan tasavvuf konusuna değinmeye devam edeceğiz bu programlarda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür sizler iyisiniz.
Hamdolsun, sizi gördük, daha iyi olduk.
Bilmukabele.
Eyvallah. Tasavvuf konusuna geçmiş programımızda birazcık bir giriş yapmıştık.
Hı hı.
Bu programda da aslında tasavvufla alakalı merak edilen sorulara değinmiş olacağız. Yani birçok insan tasavvuf hakkında ileri geri konuşuyorlar ve bu anlamda tasavvufun ne olduğunu bilmeden konuşanlar da var. Tasavvuf hakkında bir şeyler bilip de yarım yamalak bir bilgiye sahip olup da konuşanlar var. Bu anlamda biz en azından bu işin kaynağından öğrenmek adına tasavvufla alakalı çok merak edilen soruları size soralım. Sizler de inşallah bize bu konuda aydınlatıcı bilgiler verin. En başta tasavvuf nedir diye soracağım. Çünkü birçok insan tasavvufun aslında böyle işte iftar vakitlerinde Ramazan ayına yaklaşıyoruz veya diyelim ki televizyon programlarında yer alan çok böyle popüler hocalardan duydukları kadarıyla ya işte İslam'a bir alternatif gibi veya hadise sünnete bir alternatif gibi maalesef algılıyorlar.
Hı hı.
Tasavvuf İslam'dan gayrı bir şey midir veya tasavvuf sünnetten hadisten gayrı bir şey midir?
Evet, şöyle bakalım. Çıkışı bilinen adı konmuş ilk dönemi Zühd dönemi Hasan Basri Hazretleri.
Hı hı.
Yani tabi'in dönemi oluyor. Veya şöyle bir soru soralım. Hazreti Peygamber zamanında tasavvuf var mıydı? Yoktu.
Yoktu.
Hazreti Peygamber zamanında mezhep de yoktu.
Hı hı.
Hazreti Peygamber zamanında hadis de yoktu. Tefsir de yoktu. Bir sürü şey yoktu.
Bu ilimler yoktu.
Çünkü hepsini din diye zaten ortak bir şekilde vaaz eden bir peygamber vardı.
Evet.
Yani yeni bir dini tebliğ eden.
Evet.
Bunların bilim dalı haline gelmesi sonraki yüzyıllarda oluşuyor.
Evet.
Ama kaynak olarak o Allah'ın ayetleri ve onun elçisinin bize anlattığı, işte buna hadis, sünnet deniliyor. Onun anlatımlarının içerisinden zaten bütün ilimler çıkıyor. Yani dini ilimler ve sosyal ilimler.
Hı hı.
Esasında tasavvuf yarı sosyal de bir ilimdir.
Evet.
Kişinin hayat düzenini hem psikolojik hem sosyolojik olarak buna da katkı sağlayan, düzenleyen bir ilim dalıdır.
Önce kendini bir düzene sokuyorsun. Sonra yavaş yavaş toplumla hemhal oluyorsun. Toplumu bir düzene sokmuş oluyorsunuz.
Evet, men arafe nefse fakat arafe rabbe.
Evet.
İnsanın kendini bilmesi.
Hı hı.
Hani Yunus diyor ya, ilim ilim kendin bilmektir diye.
Evet. İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir.
Evet.
Evet.
Şimdi burada insanın daha güçlü bir rahmani refleks göstermesi için uğraşan, didinen, bu yönde gayret eden bilimin, ilimin adı tasavvuftur. Veya takvayı yaşama ilmi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı hayatı yaşadığınız yüzyılda benzer bir şekilde, evet, hayırlı bir taklit etme
Taklit etme. Evet.
gayretidir. Pek çok ad bulabilirsiniz buna.
Bu güzel bir gaye. Bu güzel bir hedef ama
Evet, evet. Yani genel bu birkaç tarif ve tanım yaptık.
yok tamam şunu ama şunu merak ediyorum. Yani bu bir normal bir insanmış gibi aslında dünyayı güzelleştirmek için Peygamber Efendimizin hassas olduğu noktaları taklit ederek güzel bir insan halinde yaşamaktır ama şeyler nerede? Uçmak kaçmak nerede o zaman onu sorayım. Yani şimdi bize anlatılan <laughs> hani böyle baktığınızda ya tasavvuf işte uçuyorlar kaçıyorlar uzak durun bunlardan diyorlar ya. Böyle bir şey değil o zaman. Bu
Şimdi bu tarikat uygulamalarındaki bir takım sorunlu alanlar var.
evet.
Bu yeni bir şey değil. Çok uzun yıllardır var olan bir şey.
Hı.
Yani İslam toplumlarında, Müslümanların yaşadığı toplumlarda yani çok uzun süredir özellikle halka dair tasavvuf uygulamaları, yani tarikat uygulamalarında böyle ya bu ne ya, bu nereden çıktı diyeceğimiz bir sizi böyle hafif gülümseten tiyatral veya bu da olmaz ki uçuk bilim kurgu tabiri var ya, bilim kurgu gibi.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bunun birkaç sebebi var.
Hı.
Bir tanesi, tasavvuf özel bir alandır. Kişiye aittir. Bu kişiye ait veya kişilere ait alanın, hallerin toplumla paylaşılması.
Hı hı. En büyük yanlış orada zaten.
Değil mi?
Evet.
Şöyle basit bir örnek vereyim. Numan Nurullah Aras bir rüya görse,
Evet.
rüyada hanımı ve çocukları ve amcasıyla ilgili bir şeyler olsa, bunu onlarla paylaştığında bir anlamı var.
Hı hı. Evet.
Ama bunu gelip iş yerindeki arkadaşlarına dese ki, işte ben şöyle bir rüya gördüm, amcam şöyle dedi, babam böyle dedi, anam böyle dedi, hanım böyle dedi, şöyle bir rüya gördüm falan dese, bir kısmı der ki senin üstün açık kalmış, bir kısmı güler, bir kısmı üzülür, oradaki sahneler neyse.
Hı hı. Evet.
Ama kimsenin umurunda olmaz. Çünkü onları çok ilgilendirmiyor.
Evet.
Birkaç sefer böyle rüya anlatmaya başladığında da tabiri caizse böyle bir makara konusu olursunuz.
Evet.
Şimdi siz özel alanlarınızı, özel hallerinizi paylaştığınızda alakası olmayan yerlerde, farklı toplumlarda, yani Kafkasya'daki bir zikir sahnesini paylaştığınızda Egeli adam bu ne ya der.
Alakası olmayan yerlerde. Evet. Hı hı. Güler belki. Çok komik gelir.
Ege'de çünkü zeybek oyunu vardır.
Hı hı.
Yavaş yavaş hareket ederler.
Evet.
Akdeniz iklimi sakin bir iklimdir.
Hı hı.
Kafkaslar'daki o hareketli ve sert hayatın ritüellerini oraya gösterdiğinizde bu nasıl bir şey der.
Hareketlilik. Hı hı. Evet.
Çünkü işte sosyal ve psikolojik dediğimiz taraf bu.
Hı hı.
O toplumdaki sosyal ve psikolojik taraf zaten din de böyle bir şey. Dinin zaten malum tariflerinden bir tanesi hayat şeklidir. Yani hayattır. Yaşadığınız hayattır.
Hı hı.
Tasavvufu da bu şekilde düşünmek lazım. Ancak işte teknolojinin gelişmesiyle böyle dünyanın farklı yerlerinde tasavvuf ve tarikat adına garip garip uygulamalar da var.
Hı hı. Hı hı.
Esasında işte buna batıl tasavvuf deniliyor. Yani sahih olmayan, ne demek sahih olmayan?
Evet.
Kur'an ve sünnete uymayan. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiye etmediği, yaşamadığı bir şekil ve Allah'ın ayetlerine karşılığı olmayan yine bir uygulama.
Yani şurası çok net. Tasavvuf ayetlerin ve hadislerin dışında herhangi bir davranışı tasvip etmiyor.
Etmez.
Yani burada gerçek bir tasavvuf ehli insan Kur'an-ı Kerim ne diyorsa, hadisler ne diyorsa tamamen ona odaklı.
Tabi örfe ait bir tek uygulamalar vardır.
Hı hı.
Ama o örftür, o din değildir.
Evet.
Yani dindar bir kişi bir örf uyguluyorsa da o da illa din merkezi bakmamak lazım.
Hı hı. Evet.
Yani kimi yerde her yerin bir selamlama şekli vardır. Her coğrafyanın, her toplulukların.
Hı hı.
Şimdi falan toplulukta bir selamlaşma usulüyle kimi sarılır, kimi el öper, kimi tokalaşır.
Evet.
Birindeki farkı diğeriyle karşılaştırdığınızda ya burada niye böyle, burada niye böyle dediğinizde o sosyal bir konu. O dinin bir alanı değil.
Evet.
Yani birileri bir bölgede bir mürşidi, şeyh efendiyi çok uçurup kaçırıyorsa o sosyolojik bir şey.
Hı hı.
Çünkü o bölgede itibarlı insanlar hepsine bunu yapıyorlardır.
Ha, bunu genele yaymamak lazım.
Mesela bir Hindistan, şimdi net konuşalım.
Evet.
Hindistan kıtası.
Çok meraklılar orada.
Evet, Hindistan'da zaten kast sistemi var.
Evet.
İnsanlar belki kanunen eşit gibi gözükse de eşit değiller.
Evet.
Bu da hayata yansıyor. Hayatın her yerine yansıyor. Çünkü o Hint kültürü baskın bir kültürdür kendileri için.
E tabii.
Baskın kültür ister Hristiyan ol, ister Müslüman ol, ister Budist ol, ister Sih ol fark etmiyor. Bir şekilde etkileniyorsunuz. Çünkü dil aynı, etnik köken aynı.
E tabii.
Mesela İmam Rabbani Hazretleri, İmam Rabbani yapan, yani işte müceddit gibi bir ünvana sahip olmasındaki önemli noktalardan bir tanesi bu Hinduizmle veya Hint kıtası dinleriyle, kültürleriyle karma karışık olmuş bir İslam'ın önünü kesiyor ve gerçek bir İslam'ı, Allah'ın elçisinin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşadığı İslam'ı o topluma tekrar kabul ettiriyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü o zaman ortaya karışık bir din çalışması var.
Hı.
Hint toplumunda esasında bir taraftan çok da hoşgörülülerdir birbirlerine karşı.
Evet. Hindistan dinleri bile asimile edecek kadar güçlü bir kültüre sahip.
Tabii tabii her ne kadar kavga ediyor gibi gözükse de şu an ama birbirlerine karşı çok böyle saygılılardır.
Hı hı. Evet.
İşte ortaya karışık bir hikaye çıkıyor. İmam Rabbani Hazretleri bununla mücadele ediyor. Yine aynı şekilde daha sonraki yüzyıllarda bizim coğrafyada, yani Orta Doğu coğrafyası, Orta Doğu ve Anadolu'da da Mevlana Halid-i Bağdadi aynı şekilde bununla mücadele ediyor.
Evet.
Onun için mesela Nakşi üstadları böyle ağdalı bir tanım yazmazlar kendileriyle ilgili. Mesela bir icazet yazarken Hadimil fukara vel müslimin, yani Müslümanların ve fakirlerin hizmetkarı falanca diye böyle bir mütevazi bir şey yazılır.
Hı hı. Hı.
Ancak tabii bugün gelinen noktada çok abartılı bir ifadeler, övücü ifadeler kullanılıyor.
Evet, evet, evet.
Belki işte bu da bazı coğrafyalarda bu tip şeyleri çok önemserler. Onu gelip bütün her tarafa yaydığınızda tasavvuf nefsi yermek, nefisle mücadele.
Hı hı.
Sen ünvanlarla insanları uçuruyorsunuz. Mesela bu biraz eski devlet geleneğinden geliyor mesela. Krallıklar, hanedan dönemlerinde muteber insanlar için çok özel ünvanlar kullanılmış. Artık böyle bir şey yok. Artık dünyada devlet başkanları için bile
Çok sade kelimeler.
ekselans veya sayın gibi bir veya cenap, evet gibi bir ifade kurulur.
Evet. Ya dostum, arkadaşım diyen de var. Rahat, evet.
Gerisi ondan sonra ismi söylenir. İşte Sayın Cumhurbaşkanı hangi ismi neyse o söylenir.
Hı hı.
Ama eskiden böyle değil. Eskiden bir baktığınızda bir ünvanlara
Tabii tabii şöyle devletli, şevketli, atufetli, muhabbetli, kıymetli, ondan sonra böyle bir kural yani.
devletli, tabii tabii. Hristiyanlarda da Müslümanlarda da pek çok yerde böyle bir şey var.
Evet. İki dünyanın, iki devletin hakimi, şu dünyanın işte gibi bunu yapmasanız öldürülürsünüz belki.
Evet.
Çünkü onu önce bir öyle bir sistemle girmeniz gerekiyor. O zaman şu yanlıştan bir bence izleyicilerimiz en azından belki, evet.
Ha ama coğrafya olarak hala bugün dünyanın Müslüman topraklarının belli yerlerinde, belli noktalarda şeyh efendiler için, yani tarikat şeyhleri için ilginç ilginç yakıştırmalar vesaire var.
Hı hı.
Burada sorunlu alan ne? Üstadların bu işin önünü kesmesi lazım. Ha kesse de kraldan çok kralcı vardı. Ona yapacak bir şey yok. O toplumsal bir durum.
O her yerde var. O toplumun her yerinde var bu arada.
O toplum her yerinde var.
Evet.
Ancak diğer taraftan bunun önünü kesilmiyor.
Hatta bazı yere teşvik ediliyorsa bu bir sorunlu alandır.
Bir mürit şeyhine soruyor aslında. Diyor ki efendim diyor, duyduğumuza göre şeyhler cennete girecekmiş. Lütfen beni de yanınıza alır mısınız diyor. Yani irfan ehli şeyh de diyor ki kuzum diyor, önce şeyh kendini kurtarsın diyor. Aslında bu tasavvufi bir bakışın özetidir. Yani böyle tamam işte seni de alayım, hadi gelin sizi de alayım.
Tabii. Seçilmişler, seçilmiş, teminat altına alınmış, garanti bunun.
Ben seçilmiş birim yok yani. Öyle bir şey yok.
Evet, aynen.
Evet, bu o zaman tasavvuf, gerçek tasavvuf dediğimiz
Bu bir yakıştırma işte. Çünkü insan üsttekine doğru, bir üsttekine doğru, bir üsttekini sever.
şeyh uçmaz da mürit uçurur tarzı bir şey oluyor. Evet. Evet.
Yani kimse o üstteki, ister manevi olsun, ister maddi olsun.
Hı hı. Evet.
Hani zengin yalakalığı diye bir tabir var da çok affedersiniz.
Evet.
Aynı benzeri.
Evet.
Çünkü bu da manevi zengin.
Ya fenomenler var bugün işte. Fenomenlere insanlar bayılıyorlar.
Aynı yani çünkü o fenomen nedir?
Herkes evet. Hı hı.
Toplum onu bir üst olarak kabul etmiştir.
Tabii, tabii, tabii.
Hatta mesela eskiden devlet sanatçılığı vardı. Bilmiyorum devam ediyor mu şimdi?
Evet.
Mesela devlet sanatçılığı bir merhaledir.
Bir seçilmişlik.
Bir üst segmene geçiyorsun sen artık.
Evet.
Hatta işte oturuşu, kalkışı, konuşması ona göre değişir. Her istediği gibi konuşamaz devlet sanatçısı.
Evet. Evet. Şimdi sanatçılık devleti var da o ayrı bir şey.
İtibari bir, evet.
<laughs> Siyasete girmeyelim. Şimdi artık sanatçılar toplumun artık kendilerini bir toplum üstü bir yapıda neredeyse devlet gibi görmeye başladılar.
Yani.
Her türlü.
Ama aynı şey toplum onlara itibar ettiği için diyor ki benim bu şu kadar karşılığım var.
Evet. Tabii.
İşte sosyal medya takibim bu kadar, şurada program yaptım bu kadar kişi geliyor.
Tabii, tabii, tabii. 10 milyon takipçim var diyor mesela.
Ben toplum adına bu işleri dile getireceğim diyor.
Evet.
Yani sosyolojik bir şey esasında.
Evet.
Tabi bu ortadan karşılayınca bir de şöyle bir şey var. Yani şunu unutmamamız lazım. Bizim coğrafyamızın felsefe, edebiyat, sanat.
Evet.
Bu üç alanda ki birikiminin çok ciddi bir kısmında tasavvuf ehlinin, tekke ehlinin büyük emeği var.
Ya ruhu besleyen, kalbi besleyen, evet. Tabii ki.
Yani bunu görmezden gelemezsiniz. Yani işte hadi daha yakın yüzyıla gidelim. Amak Hayal kitabı.
Evet.
Çok herkese tavsiye ederim. Buradan da tavsiyemizi yenilemiş olalım.
Ya bir okusunlar yani.
Amak Hayal kitabı.
Evet.
Evet, Filibeli Ahmet Hamdi, Şehbenderzade.
Hı hı.
Müthiş bir kitap.
Evet, gerçekten öyle.
Yani tasavvuf da anlatıyor. Felsefe de var, psikoloji de var. Üçünü birden bir kitaba sığdırmış ve gerçekten hayatın anlamını sizi yaratan alemlerin Rabbi Allah Celle Celaluhu ve onunla olan ilişkinizi müthiş bir şekilde anlatıyor.
Tabii. Hı hı. Bu işimize gelmeyebilir. Yani izleyici olarak da diyeyim. Çünkü daha ziyade kısa reelsleri izleyerek tasavvuf hakkında veya birilerinin yanında çok, evet, korkulacak bir kitap değil yani.
Yok yok, şöyle Amak Hayal uzun bir kitap, böyle çok şey bir şey değil yani. Evet, rahat bir şey.
O zaman tasavvuf da korkulacak bir şey değil aslında ve şu,
Değil tabii yani hayatı tatlandıran, kıvam getiren.
evet.
Bugün Mevlana'dan tutun, Yunus Emre'den tutun onlarca değerimiz var.
Evet.
Bunların hepsi tasavvuf geleneğinden geliyor.
Evet.
Şeyh Bedrettin müthiş bir adam.
Evet.
Tasavvuf onu kesmiyor tabii. Oradan siyasete giriyor, başka alanlara giriyor. Biraz batıniliğe, evet batıniliğe giriyor filan.
Tasavvuftan ayrıldıktan sonra dengeyi kaybediyor bir anlamda.
Fren, Hazret freni tutturamayınca işler karışıyor.
Evet.
Ama yazdığına baktığınızda gerçekten ortaya ciddi bir şey koyuyor, bir teori koyuyor. Ha, bu arada bizim sol kesim çok sever kendisini ama kendisinin bir şeriat kitabı da, yani İslam hukuku kitabı da var. Tabii tabii.
Şeriat kitabı.
Yani fıkıh kitabı. Tabii bu kavram da mesela şeriat, tarikat, hakikat kavramı da çok birbirine karışmış bir şey. Yani şeriat deyince ne anlıyorlar?
Bir şey diyeceğim. Biraz sonra o soru gelecek aslında da. Yani belki vaktimiz yeterse o çok netameli bir şey.
Ben tahmin ettim de hazırlık yapıyorum. Yani şeriat Allah, yani bir Müslümanın yapması gereken kuralların toplamına şeriat denir.
Ya, bugün korkuyorlar işte bu
Bunu getirdik. Müslümanlıktan dondurduk. Bir Hristiyan için de aynısı geçerli, bir Yahudi için de aynısı geçerli.
onlarda da şeriat var yani, değil mi?
Tabii ona şeriat var. Yani yapması gerekenler ve yapmaması gerekenler.
Evet.
Bunların toplamına şeriat diyoruz.
Evet. Şeriat diyoruz. Şartlardan mı geliyor aslında?
Şeriatın nasıl uygulanması, nasıl uygulandığı meselesinde zaten iş kopuyor.
Hmm. Hmm. Şeriat şartlardan geliyor. Kurallar belli ama herhangi bir şekilde uygulayan yoksa bunun hiçbir anlamı yok.
Tabii. Yok.
Bunun uygulama kısmı tarikat oluyor.
Yani siz oruç tuttuğunuzda şeriat uygulamış yapıyorsunuz.
Hmm. Hmm.
Namaz kıldığınızda, yalan söylemediğinizde, zekat verip birilerine yardım ettiğinizde şeriatı uygulamış oluyorsunuz.
Hmm. Evet. O zaman şeriata gelmesin diyen adam bu ülkede yalan söylesin mi demek istiyor? Yani hırsızlık mı yap?
İşte kendi tarifindeki şeriat, kendi tarifindeki şeriat ne oluyor işte?
Ne kavramları bilmedi.
Dünyanın falanca ülkesinde şeriat denilen, adı şeriat olan bir takım uygulamalar var. O uygulamalar diyor ki Türkiye'ye şeriat gelirse diyor böyle uygulamalar başlayacak diyor.
Evet.
Koca sarıklı adamlar ellerinde kılıçlarla yolda gezecek. Şuna buna saplayacak diyor. İşte şöyle olacak, böyle olacak. Bir takım çıkarımlar yapıyor. Neye göre yapıyor tabii? Ben burada sadece suçlamıyorum. Ortada bir kötü örnek var. O kötü örneğe göre bunu söylüyor bu adam.
Maalesef. O kötü örneğin de yayılmasıyla alakalı bir şey bu.
İşte şimdi tasavvuf tam burada devreye giriyor.
Evet.
Üsve-i hasene, yani en yüce ahlak, en güçlü fenomen.
Evet.
Kim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peki bunu kim diyor? Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de sizin için en güzel örnektir diyor.
Evet. Evet.
İşte bu en güzel örneğin uygulama şekli, onun metodolojisini oluşturmanın adı tasavvuf.
Ne güzel işte tasavvufçular ayıralım, felsefeciler bile hani böyle en iyi bulmak için, en ideale ulaşmak için bir sürü düşünmemişler mi?
Zaten işte tasavvuf düşüncesiyle felsefe
Hı hı.
yan yana.
Ama ben felsefeciyim derseniz insan size saygı duyar. Aa filozofmuş dersin ama ben tasavvufçuyum deyince şuna bak işte gerici yobaz derler. Aynı şeyi düşünüyorlar ama isimden kaynaklanan bir şey.
Kavramlar birbirine girmiş.
Kavramlar.
Bunun ayrılması lazım.
Evet.
Bize ait kavramların. Şimdi Türkiye'de yeni moda var.
Hı hı.
İşte meditasyon vesaire bir sürü şey yapıyor. İç temizleme mi?
Evet.
Öyle bir şeyler diyorlar. Bir takım bilinçaltı temizleme, şunu vesaire.
Hı hı.
Bir takım şeyler bulmuşlar işi. Bunların hepsi bizde uygulanan kavramlar. Nedir? Mesela çile uygulaması.
Çok az bir gıda ile bir süreliğine sadece sen ve seni yaratan Rabbinle baş başasın.
Hı.
Bir gün, 3 gün, 5 gün, 10 gün ibadet ediyorsun, kendini dinliyorsun, dolduruyorsun, boşaltıyorsun.
Güzelmiş. Evet.
Seni hayatla ilişki kurduran hiçbir nokta yok. Rabbinle baş başasın. Şimdi bu adam, yani bir terapi bu.
Evet.
Şimdi
Çok maliyetli. Bakın şimdi eğer böyle bir 10 günse ben şey diyorum mesela, diyelim ki yoga mesela, yoga yapıyorlar. Denedik, çok pahalı. Şimdi 10 gün diyorsunuz, bu daha pahalıdır. Şimdi çile dediğiniz o terapi.
hiçbir pahalı yok efendim. Çok ucuz bir şey.
Evet.
Bu çileyi evinizde bile yapabilirsiniz. Evinizin bir odasında,
Ha, özel bir alan gerekmiyor yani.
dış dünyayla gürültüsüz bir yerde, Rabbinizle baş başa olacak şekilde, çok az bir gıdayla baş başasınız.
Hı hı. Hı hı.
Çoluğunuz, çocuğunuz, hanımınız, ananız, babanızla hiçbir iletişim kurmadan, hiçbir kulağınıza bir tını gelmeden tek başına tefekkür ediyorsunuz.
Hı hı.
Her şeyi.
Çok cazip gelmedi bana. Bakın yoga daha güzel geldi. Çünkü yoga kelimesi bakın adı kavramsal. Çile, evet moda, çile ne demek?
Modasal bir şey değil.
Yani çile ama yoga deyince daha karizmatik geliyor. Bu arada herkes yogaya gidiyor dursun. Bunun alternatifi çile de var diyorsunuz. Bilmiyorum, belki denerlerse.
Ama mesela ortada bu uygulama kalkmış.
Hmm.
Şimdi. Tabii yani otomatik olarak pek çok esasında pek çok tarihte geçmişte pek çok yolda olan bir uygulama bu.
Kaldırmışlar bu şimdi. Hı hı. Hı hı.
Ama tabii dükkan komple kapanınca içindeki pek çok özellik de gitmiş.
Hmm. Eşyalar çok acı.
Ama tabii ne var?
İnsanı kendini bulma macerası aslında.
Evet, ama tabii ne var? Garip garip uygulamalar.
Maalesef. Tabii bir yeri kapatınca evet.
Geçmiş yüzyılda veya bugün de var. Ama geçmiş yüzyılda tekkeler resmiyken de garip garip uygulama, direkt babadan oğula geçmeye hak etmediği halde bir hanedanlık gibi.
Bir şeyin aslını kaybettiğinizde yerine taklitleri mutlaka, çünkü orada bir pazar varsa bir ürünü, asıl çok kaliteli bir ürünü kaldırdığınızda eğer siz o ürünü sahip çıkmayıp kaldırınca taklitleri de oradaki o pazarı görünce atılmış oluyorlar.
Ya şöyle bakmak lazım.
Bu yapılan bu aslında. Biz sahip çıkmamışız.
İnsanın olduğu her yerde bozulma kaçınılmazdır.
Evet.
Onun için o bozulmayı fark edenler onu telafi etmesi lazım, tedavi etmesi lazım.
Tedavi etmesi lazım.
Bu kadar basittir bu.
Evet.
Bu dünyanın her tarafında devletler, kişiler, toplumlar, şirketler
Hı hı.
hangi dine mensup veya hiçbir dine mensup olmasa da bu gerçeği bilirler ve ona göre kendilerini toparlarlar.
Çok doğru. İnsan kendinin eksik olduğunu gördüğünde bir arayışa giriyor. Ben bir arayışa giriyorum. Ben neyim, kimim, ben bu dünyaya niye geldim diye bir arayışa giriyorum. Ve aramaya başlıyorum. Ondan sonra işte karşıma da yoga çıkıyor. Gidiyorum, huzuru buluyorum. Çünkü benim zihin dünyamda tasavvuf yok. Benim zihin dünyamda beni tamir edecek bütün her şeyi ortadan kaldırmışsanız ben o zaman yogaya doğru gidiyorum. Yoga dozu buluyorum. Yani bu anlamda tasavvuftan korkmaktan ziyade
İşte şöyle tasavvuf adına güzel örneklerin çoğaltılması lazım.
var güzel örnekler aslında da araştırıp bulmak mı lazım?
Bulabilene.
Evet.
Kolaycılıktan kurtulacaklar.
Hı hı.
Bu gayretin içinde olacaklar. Eskilerin bir tabiri vardır. Sui misal misal değildir. Yani kötü örnek örnek olarak örnek teşkil etmez.
Bu da tasavvufi bir şey bu arada kavram.
Evet.
Peki şeriat, tarikat, hakikat diye bir kavram var. Tasavvuf erbabının çok yakinen bildiği bir sıralama var.
Evet.
Yani burada öncelik konusunda işte bazıları diyorlar ki hayır kardeşim hakikat önemlidir diyorlar. Bazıları tarikat önemlidir diyorlar. Evet.
Şimdi bu bir adım.
Evet.
Bu bir adım. Esasında bugün sosyal hayatta da, ticari hayatta da hepsinde aynı adımlar var.
Hı hı.
Yukarı doğru yükselmenin adımları bunlar.
Bir aşama aşama yani.
Bu tabi manevi bir yükseliş.
Evet.
İşte buna mistik diyebiliriz, spiritüel diyebiliriz.
Bakın ne güzel mistik, spiritüel, daha ilgi çekici.
O tip tabirleri kullanalım.
Evet. Merak yemiş.
Daha fazla like alırız.
Aynen, daha bak mistik çok daha şey geldi.
<laughs> Efendim şöyle işte şeriat dediğinizde kitap ve sünnet. Yani Allah'ın emirleri, yasakları ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in uygulamaları.
Bir çerçeve çiziyor.
Evet.
Evet.
Şimdi ve ağırlıklı da tabii biz Peygamberimizin uygulamalarından dersler çıkartıyoruz.
Hı hı.
Çünkü ayetleri de bize anlatan, şerh eden kendisidir.
Hı hı. İşte namaz nasıl kılınır gibi örnek.
Pek çok şey.
Evet. Çünkü ayette açıklanmıyor ama Peygamberimiz açıklıyor. Böyle kılacaksınız diye.
Tabii ayet başlığı atıyor.
Tabii.
Bazı yerde ayetler çok detay anlatıyor.
Hı hı.
Mesela miras hukuku öyledir.
Evet.
Konumuz dağılmasın ama evet.
Ama ona bile Peygamberimiz yine açıklık getiriyor şey olarak.
Ama bazı yerlerde de Cenab-ı Hak sadece başlığı atmış.
Hı hı.
Bu böyledir demiş.
Hı hı.
Ama detayı elçisine bırakmış.
Evet.
Şimdi birinci aşama şeriat. Nedir mesela?
Evet.
Helal lokma. Şimdi helal lokma yoksa senin tarikatta bir işin yok kardeş.
Kırmızı çizgiler bunda bu. Çok güzel.
Çünkü hakikate varamazsın.
Hı.
Tarikata intisap etsen bile hakikate varamazsın.
Hakikate varmazsın.
Yani ne marifet ne hakikat oraya şey yapamazsın. Çünkü istediğin kadar vitamin al.
Evet.
Sen bozuk bir yemek yiyorsun. Virütik ve bakteriyel bir yemek yiyorsun.
Hı hı.
Oradan sürekli zehirleniyorsun.
Zehirleniyorsun.
Aldıkların ancak o zehri temizlemeye yetiyor.
Hı.
Yani akıntıda yüzen adam gibi aynı yerdedir esasında.
Hı hı.
Sorsam ben yüzüyorum der. Ama aynı çünkü akıntıya karşı yüzüyor.
Hı hı. Evet.
Gibi helal lokma, efendim söyleyeyim Allah'ın farzları ve
Herhangi bir cana kıymama, yalan söylememe, dürüst olma, helal lokma.
hepsi bunlara giriyor. Yani bir ahlak kuralları.
Evet. Ya bugün insanlığımızın aradığı bütün güzel huylar aslında şeriatın o çizgisinde var yani.
Evet.
Evet.
İşte buradan bunu uygulayan bir adam tarikata intisap edebilir.
Bununla kalan insan, evet. Bir sonrasını merak ediyor zaten.
Evet, tarikat çünkü özeldir, genel değildir.
Hı hı.
Yine bu da karıştırılıyor.
Evet. Bugün herkes bir tarikat bir şekilde yüzlerce tarikat var ama hani girelim, rahat edelim, bir ritüeller varsa uygulayalım. Ondan sonra kalsın diyorlar mesela.
İşte o şöyle daha dindarlık alanı gibi düşünüyor orayı.
Hassas bir, evet.
Yani burada daha dindar oluruz, biraz da çevre yaparız gibi düşünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani nefsi emmareden levvameye, oradan işte mülhime, radiye, merdiye falan yukarı doğru gidişten ziyade ayağımız kaymasın.
Böyle kademeleri var ha. Hı hı. Güzel.
Hani bir tarif yaptık ya, iki niyetli İntisap vardır.
Hı hı.
Yani tarikata bağlanmak vardır.
Hı hı.
Birincisi evliya olma yolunda.
Güzel.
Yani takva sahiplerine önder.
Hı hı.
Ve cenneli müttakine imama.
Allah'a dost.
Evet. İkincisi de eşkıya olmama.
Hmm. O da güzelmiş.
Ya esasında eşkıya olmama derken şeriatı yaşamak ve tarikattan da biraz feyz almak.
Ya topluma zararım dokunmasın. Hmm. Tadımlık o kadar.
Evet. Çünkü bazı yapılar insan genetik olarak coşkulu adam, çok sıkıdır, hırsları vardır, bedeni gücü fazladır, yerinde duramaz.
Hı hı.
İşte bu adama derviş kıyafeti giydirseniz de yırtar o kıyafeti, fark etmez yani şeyde.
Hı hı. Evet.
Ama ona o kıyafet de giydirmezsiniz veya giymezse topluma karşı bir mazaratlık da yapabilir yani. Yani nereden çıktı bu veya bu adam nedir bundan çektiğimiz denebilir.
Evet.
Toplumsal tarafta tasavvuf, tarikat, burada onu insanın bir miktar dengeliyorsunuz.
Tamam, şeriat çerçevesini çizdik. Sonra insan kendini o çerçeveden birazcık daha hassas bir hayat, hassas bir dini hayat, belki de kendini birazcık daha bulma yolunda bir adım daha gitmek için artık yavaş yavaş bir tarikata girme yoluna girmiş oluyor.
Hı.
Biz bu tarikatta bırakalım çünkü programın sonuna geldik. Ama tarikattan da bir de hakikat var. Asıl gidilmesi gereken nokta var.
Evet.
Dilerseniz ona da bir sonraki programda değinmiş olalım.
Eyvallah.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, değerli erkamtv izleyicileri, her zaman olduğu gibi hayatımızda büyük öneme sahip kavramlardan birisi olan tasavvufa değinmiş olduk. Değinmeye de devam ediyoruz. Hakikat çizgisinde, tarikat çizgisinde kavramlara değinmeye devam edeceğiz. O ana dek hepinizi Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşçakalınız.